Sıfırdan galeri serimizin 6. bölümüyle beraberiz. Bu bölümde biraz daha çizim odaklı olacağız. Hani alsattan çok çizim yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk olarak bu Ford kamyonete lowrider tarzı bir böyle modifiye yapacağız. Rengini ilk olarak kırmızı yaptım. Şimdi kaputtaki çıkıntılı olan yerlere çizgiler atacağız beyaz. Çizgileri düzgün bir şekilde yaptığınızdan emin olun, yoksa araba harbi leş gibi duruyor. Bu aracı da zaten video ayağı biraz özensiz yaptığım için bu da çok iyi olmayabilir yani. Ben arabayla uğraşırken siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız mükemmel olur. Evet, çizgilerimizi bitirdik. Şimdi çizgilerin içlerine ne koyacağımıza bir ufaktan karar vereceğiz. Tabii içini yapmadan önce bir şu tavanı beyaz yapalım. Bayağı güzel duruyor beyaz tavan bu arabada. Tavanı hallettik. Şimdi yan taraftaki şu çukurlara çizgi atacağız. Arabanın rengi çok hoşuma gitmediği için bir yeşil yapmayı deneyeyim dedim. Çünkü yeşille sarı uyumlu olur diye düşündüm, ne bileyim yani. Alt taraftaki hazır çıkartmalardan böyle seçiyoruz birkaç tanesini işte. Onları sonra aynalıyoruz şu yandaki simgeyle. Onları istediğiniz gibi yerleştirerek ilginç desenler elde edebiliyorsunuz. Mesela ben bu iki çıkartmanın şöyle yan yana getirdiğimizde güzel bir şekil oluşturduğunu düşünüyorum şahsen. Bir de ortalarındaki boşluğa bir şey koyarsak bence 10 numara olur. Ortasına da alev yerleştirdim. O biraz uzatıp onu da şimdi yan tarafa kopyalayacağız eşit bir şekilde. Şimdi yan tarafı biraz daha doldurmak için diğer çıkartmalara bakmaya karar verdim. Burada bir yarış bayrağı tarzı bir şey var. Bunu uzatınca çizginin içinde güzel durur gibime geldi. Sarı olduğu için zaten gözükmüyordu. Ben de düz çizgi atayım bari dedim. Hiç uğraşasım gelmedi onunla şimdi. Çizgimizi iki tarafa kopyaladıktan sonra bu şekil bir desen buldum. Bunu şimdi arkaya kadar uzatacağım. Arabanın üstünde olduğu için daha iyi duruyor. Beyazın üstünde değil ya. Arkaya kadar uç uca ekledim hepsini. İki tarafa da kopyaladım. Bu şekil gözüküyor şu anda. Şimdi sıra tavana geldi. Burada boş kalmasın diye ekleyeceğim bir şeyler. Böyle bir çıkartma buldum. Ters çevirince böyle garip bir şekil oldu. Bence güzel oldu yani. Aynısının bir de sarısını içine doğru böyle küçülterek koymayı düşündüm. Bence güzel durur. Bu şekilde oldu. Bence fena değil yani. Bir ufak gideri var. Tavanın orta tarafına da birini ters birini düz çevirdim. Alt alta bu şekil aynı şeyden koydum. Önceki yaptığım araç daha iyiydi ya. Bu valla ucube gibi durdu biraz ama sağlık olsun yani. Maksat siz öğrenin. Şimdi bir de Ford logosu yapalım buna. Yani yazı aslında da işte logo tarzı. Yazılarımızı güzelce yerleştirdik ama bu arka tarafı çok boş kalmış. Şuraya da bir şeyler ekleyeceğim şimdi. Tavana koyduğum şekillerin aynısını kopyaladım. Buraya böyle dizdim yan yana. Bence fena durmadı. Şimdi sıra jantlarda. Bu jantı kullandım ben. Ne olarak geçtiğini bilmiyorum. Boyutunu falan cartını curtunu ayarladım. Krom yaptım. Bir de lastiğe beyaz yanağımızı koyduk mu tamamdır işlem.
Böyle çizgiler atıp karnevale mi neyse işte o fonttan yaparsanız, bir de kalını işaretlerseniz çizgi oluyor zaten. Sıra süspansiyon ayarına geldi. Hiçbir şey yapmayacağız. Direkt önleri basacağız, arkaları havaya kaldıracağız sekmesi için. Bir de şu ağırlık merkezi olayını en sol aşağıya çekeceğiz. Sonrasında zaten arabamız hazır oluyor. Gördüğünüz gibi zıplıyor ön tarafı. Bunu durduramıyorsunuz zıplamasını. Ancak ağırlık merkezini sıfırlarsanız öyle duruyor. Şimdi bir önceki bölümde dediğim gibi işte o A101 arabası falan vardı. Bunun gibi bir şey yapacağım demiştim. Şimdi Doblo'ya erikli arabası yapacağız. Çizimim çok iyi olmayabilir. Tamamen kafadan çizeceğim. Maksat eğlence, içerik. Zaten bu arabaları satmayı pek düşünmüyorum. Sadece videodan önce bir tane Chevrolet denemiştim. Onu da işte 2-3 milyona okutursak 10 numara olur. Çünkü baya kötü oldu. Şöyle ilk başta suyun etiketini atarak başlıyorum. Altını da şöyle şişe şeklinde doldurduk mu 10 numara olacak gibi duruyor. Alta şöyle yuvarlak bir şey verdim de o çok hoş olmadı. Onu düzeltiriz. Açık mavi yapmamız gerekiyor bunda. Çünkü beyaz saçma durdu biraz. Üst kısmını da yuvarlakla yapacağım. Çünkü hani herkes şişenin nasıl göründüğünü biliyordur mutlaka. Onu da yerine oturttuktan sonra yan taraflarına şöyle beyaz çizgi atayım dedim. Çünkü az gözükmeye başladı. Arkası da mavi, kendisi de mavi falan. Etrafını beyaz kapladım. Şimdi erikli yazımızı koyuyoruz hemen buraya. Üçgenlerden güzel bir dağ yapmam gerekiyor. Çünkü dağı güzel yapamazsam şişenin pek bir anlamı kalmıyor. Şimdilik böyle kalsın, buna daha sonra bir ekleme yapacağım. Şimdi bir gölge verelim. Dağımızı bu çamur sıçrama şeyiyle renklendirmeyi düşündüm biraz. Çünkü doğal durması gerekiyor. Hem açık mavi halini hem de koyu mavi halini kullanarak bu şekilde dağı detaylandırdım. Biraz daha benzesin diye kenarlarını da yuvarlakla böyle eşitsiz bir şekilde bozdum ki hani taş sonuçta bu yani. Ufaktan güzel gözükmeye başladı ama şu şişenin altındaki çıkıntı beni çok rahatsız ediyor. Onu bir an önce kaldırmam lazım. Aynısını diğer tarafa kopyaladıktan sonra aklıma geldi düzeltmek. Ondan dolayı bir tık sıkıntı oldu ama olsun, düzelteceğiz şimdi. Evet, düzelttim ve bu şekilde duruyor. Bence şimdi daha güzel oldu. Sıra camda olacak kısımlara geldi. İşte kapaktır, şişenin ağzıdır vesaire. Arka cama elimizle götüremiyoruz çıkartmayı. Şimdi bunu zorla sürükleye sürükleye götüreceğiz şu soldaki şeyden. Seri bir şekilde yuvarlaklar yardımıyla şişenin ağzını da çizdim. Sıra kapağını yapmaya geldi. Kapağı yapması bence biraz daha kolay şişenin ağzından. Çünkü küçük küçük sürüklediğim için daha rahat oluyor. Kapağı küçük çizgilerle şöyle açma kısmının detayını vermeye çalıştım olduğu kadar. Şimdi diğer tarafa kopyalayacağız aynısını. Kopyalama işlemini bitirdim. Birkaç yerine de erikli yazdım arabanın. Şimdi sıra logosuna geldi. Kırmızı yuvarlağımızın üzerine koyu kırmızı çizgilerle şöyle bir detay tarzı. Ben el yazısıyla yazmak istedim fiyat yazısını bu sefer. Bence güzel oldu yani. Şimdi ufaktan gölgelendirme yapacağız böyle alttan üstten.
Bence logomuz gayet güzel durdu. Bu şekilde. Logoyu da arkaya kopyaladıktan sonra işimiz bitmiş oluyor. Arabaya birkaç detay daha ekledikten sonra, yani şu kapıya daha falan koydum işte. Biraz daha detaylandırdım. Bu şekilde gözüküyor son hali. Bence gayet güzel oldu. Yani sonuç olarak kendi kafamdan çizdim. Anca bu kadar olabilirdi zaten, bu kadar oldu. Şimdi ufaktan bir ticarete geçtik. Geçenlerde 70-80 bin liraya aldığım arabayı 1 milyon 800 bine sattım. Daha sonrasında 750 bin liraya bu Ferrari'yi aldım ama telefonu kaydetmemiş videoyu. Tadımı tuzumu kaçırdı. Evet, 50 tane pazar gezdim bugün ama hiçbirinde neredeyse araba satan yok. Bak, neredeyse araba satan yok. Bu kadar iğrenç bir gün olamaz. Bu sunucuda en azından şu Honda NSX mi neydi bunun ismi de bilmiyorum yani. Bundan buldum. Porsche yazmış adam, o hiç değil. 20 milyon yazmış, 15 milyona aldım. Hemen sonrasında 25 milyona bir Passat buldum. Adama 15 milyon teklif ettim, kabul etti. Hemen 15 milyon yaptı. Bu güzel oldu çünkü oyunda 50 milyonun altına Passat satan çok zor yani. Yok. Paramızı bayağı bir harcadık. O yüzden şimdi bunu satacağım. Zaten 2,5 milyona almıştık. Maksat fakir sunucularına düşmeyelim. Şöyle bir 25 milyondan koyayım. Kaç gelirse vereceğim teklif. Yandaki lavuk bok mok atıyordu ama arabayı 22 milyona sattım kardeşim. Sen niye öyle garip garip şeyler atıyorsun? Neyse, 10 milyona şöyle bir araba buldum. Bu da Coin'liydi galiba. 5 milyon teklif verdim, adam kabul etti, bunu da aldım. Yorumlarda drift ayarı soranlar da oluyordu. Şimdi bu arabaya drift ayarı yapmayı göstereceğim size. Aslında çok basit. Şöyle vitesi rastgele küçülttüm. 3.73 oldu. Ağırlık merkezini de sol alta alıyoruz. Sonra arabaya spor lastiği takıyoruz ve drift modunu alıp arka lastiği yakıyoruz. Lastiğin açısını 60 derece yapmayı unutmuşum. Onun için oyundan çıktım bir tekrar. Tekerlek açısını 60 yapıp tekrar giriyoruz. Arka lastik sıfır olduktan sonra da arabamız bu şekilde yanlamaya başlıyor. Kontrolü biraz zor açıkçası. Ben drift işini pek beceremiyorum ama yani deniyoruz işte bir şeyler. Hareketi kestim mi? Bilerek yaptım bu arada. Birkaç tane ufak kaza yaptıktan sonra arabayı satışa doğru gidiyorum. Lastikleri bitirdik. Araba yokuşu zor çıkıyor vallahi. Ve gördüğünüz gibi bir adet o pazara geldik. Şöyle artistik girişimizi yaptık. Hemen bir satışa koyacağız. Pro Drift yazacağım bir de. YouTube Shorts'ta öyle gördüm. Bir tane adam yapıyor, satıyor sürekli öyle. 30 kere arabayı koymaya çalıştım. İki tane toksik velet var oyunda. Keyfimin kaçmasına hiç izin vermeyeceğim. Bir 10 kere falan kayıt aldım herhalde buraları. Çünkü biraz sinirlendim. Ağzımdan birkaç tane hoş olmayan cümle çıkmış olabilir ufaktan. Araba çalayım bir tane dedim. Bu yeşilli lavuk hala burada. Adamın meyve suyu oldu karakter. Bu duruş ne ya? Bu Michael Jackson mısın sen? Neyse işte arabaya 20 milyona sattım. Videonun sonlarına doğru baya gerildik ama sağlık olsun yani. Daha çok bu tarz içerik istiyorsanız, buraya kadar izlediyseniz falan yorumlara bir şeyler yazın işte. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.